Hadi hazırlan. Birlikte kafeye gidelim. Neden yapıyorsun bunu bana Kerem ya? Neden? Ama öğreneceğim. Öğrenmezsem delireceğim çünkü.
Murat Bey, evin her tarafına baktım. Nazlı yok. Hiçbir yerde yok.
Ya nerede olabilir ki?
Ay ne oluyor burada?
Nazlı rahatsızlandı. Murat Bey onu doktora götürmek istedi ama Nazlı evin hiçbir yerinde yok.
Yukarıda her yere baktım, hiçbir yerde yok.
Ben bahçeye ve seraya bakacağım.
Ya bahçede ne işi olur ki yani? Bence evde bir yerdedir değil mi?
Koskoca kadın. Hani nereye gittiyse gelir canım.
Anne haber vermeden bir yere gitmezdi. Hem Hatice Hanım'ı duydun. Rahatsızmış.
Bence biraz daha bekleyebiliriz. Yani muhakkak bir yerden çıkacaktır.
Ben beklemeyeceğim.
E, Murat, tamam dur ben de seninle geleyim o zaman.
Heh, anne. Sen Zeynep'e dikkat et.
Tamam, tamam canım.
Ee, Murat şey yapalım mı? Siz isterseniz terasa, balkona, arka bahçeye falan bakın. Ee, ben de ön bahçeyi halledeyim. Böylece ayrılıp daha hızlı bulmuş oluruz belki.
Tamam. Tamam.
Ben Sera'ya gidiyorum.
Hadi Furkan ya, neredesin? Cemre! Cemre neredesin?
Yoldayım, geliyorum.
Hadi bir an önce gel artık ya. Cemre! Cemre neredesin?
Günaydın. Hazır mısın yoğun güne? Kafede çok iş var. Bir de diyorum ki şu dün yiyemediğimiz tatlıyı da mı alsak?
Biz onu dün yedik, bitti Kerem.
İyi etmişsiniz. İstersen yolda malzemeleri alalım. Kafede yaparsın, olur mu?
Olabilir. Belki yaparım.
Senin canın mı sıkkın? Yürüyelim mi biraz?
Sen yürü Kerem. Hatta kafeye git. Bak ne diyeceğim. Benim bir işim vardı. Ben onu halledeyim.
Tamam. Nasıl istersen.
Ah benim akılsız kızım. Görmüyor musun? Seni kafeye kapatacak. Tatlı yap, bulaşık yıka. Sen de oyalan dur. O da gezsin tozsun istediğiyle. Bunlar yüzsüz insanlar ya. Bana bak. Sen hep böyle susuyorsun ya. İşte ondan oluyor bütün bunlar. Böyle devam edersen seni kandırırlar, sömürürler. Görmüyor musun? Karşında koskoca avukat var. Ee, yıldız gibi birini bulmuşlar seni, ne yapsınlar?
Yeter anne ya. Ben Kerem'i seviyorum. O da beni seviyor biliyorum. Ayrıca Kerem'i de o kadına kaptırmayacağım.
Bak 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 bak. Kaptırmayacaksın da ne yapacaksın kız? Sen o kızla aşık atabilir misin he? Karşında koskoca avukat var. Saftirik kızım benim. Aç gözlerini de gerçekleri gör.
Merak etme, ben her şeyin farkındayım anne. Meydanı da boş bırakmayacağım. Yıldız'la da konuşacağım. Sevdiğim adamdan uzak dursun artık.
Ya ben anlatamıyorum ya da sen anlamıyorsun. Karşında komşunun sümüklü kızı yok. Vallahi tek lafıyla seni yere serer, bir daha da belini doğrultamazsın.
Neredesin Nazlı?
Ah Murat Bey.
Neredesin?
Yok, hiçbir yerde yok. Kilere baktım, her yere baktım, yok.
Mehtap?
Bu tarafta da da hiçbir yerde yok.
Yok mu?
Yok.
Melek?
Murat her yere baktım. Ön bahçede aramadık yer bırakmadım. Hiçbir yerde yok.
Ben de bulamadım. Garaja bile baktım. Tekrar tekrar arayın. Her yere bakın. Ama çok dikkatli olun. Zeynep sakın anlamasın.
Tamam efendim, hadi koş.
Melek, sen de bak lütfen. Yani gözümden kaçırmış olabilirim. Yolda bir yere düşüp kalmış olabilir.
Tamam Murat, merak etme bakacağım, tamam. Onlarla gideyim ben de.
Lütfen Nazlı. Sana bir şey olmasın.
Sen hep böyle susuyorsun ya, işte ondan oluyor bütün bunlar. Böyle devam edersen seni kandırırlar, sömürürler. Görmüyor musun? Karşında koskoca avukat var. Ee, yıldız gibi birini bulmuşlar, seni ne yapsınlar? Babası da zenginmiş. Hem de ne zenginlik.
Selam Oya. Ne yapıyorsun buralarda?
Sana ne be?
Ne dedim ben ya? Niye kızıyorsun? Hal hatır sordum işte.
Sen hangi yüzle bana hal hatır soruyorsun ya? Sen Rüstem'in adamı değil misin?
Oğlum hadi gel gidelim, benim şu işi halledelim.
Nazlı neredesin? Neredesin Nazlı? Neredesin Nazlı? Neredesin?
Ya Oya, olanlar için gerçekten çok özür dilerim. İnan hiçbiri benim suçum değildi. Niyetim seni rahatsız etmek değil. Fotoğraf çekimine gidiyorduk. Seni görünce selam vermek istedim. Nuri benim liseden arkadaşım. Kendisi profesyonel fotoğrafçılık yapıyor. On numara bir makinesi var. Ünlü ajanslarla, oyuncularla çalışıyor. Ben de ona yardım ediyorum. İşin ucunda çok para var.
Bana ne Ramo? Niye anlatıyorsun bana bunları?
Çok sofistike bir güzelliğin var. Bence şansını denemelisin. Ajanslar senin gibileri havada kapıyor bak. Benden söylemesi. Tabii oyuncu veya model olmak istiyorsan. Ama düşünürsen gayet iddialı bir havan var.
İster tabii, niye istemesin? Bu güzellik ziyan olsun gitsin mi?
Sana ne be? Çekilin önümden ya.
Son zamanlarda çalıştığım ajanslardan biri yeni bir model arayışına girdi. Alışılmış kalıpların dışında yani. Bence bunu bir düşün derim.
Sen o kızla aşık atabilir misin he? Karşında koskoca avukat var. Saftirik kızım benim. Aç gözlerini de gerçekleri gör.